Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz önce izlediğimiz çizgi filmde o iki köpeğin romantik öpüşme sahnesi olan Lady and Tramp'ın enfes yemeği köfteli makarna yapacağız. Haydi şimdi tarife geçelim. O zaman leziz bir spagetti ve köfte tarifine başlayalım. Köftemiz için dört yüz gram yüzde yetmiş dana yüzde otuz kuzu kıyması olmak üzere dört yüz gram kıymamız, bir yumurtamız, üç çorba kaşığı kadar pankomuz, ekmek kırıntısı yani galeta unu da kullanabilirsiniz. bir iki demet maydanozumuz, yarım soğan, tuz ve karabiber kullanacağız. Baharat dilerseniz siz kullanabilirsiniz. Sosumuz için iki yüz gram domates püresi, yarım soğan, bir demet biberiye ve iki diş sarımsak kullanacağız. İlk olarak köftemizi kasemize alarak başlayalım. Tabi her şeyi devirmeden. Üzerine bir adet yumurtayı kırıyoruz. Sonrasında ekmek kırıntımızı üzerine ilave ediyoruz. Karabiberi güzelce çekiyoruz. Ve tuzunu koyuyoruz. Yarım soğan için soğanımızı soyuyoruz. Yarısını bu tarifte, yarısını da domates sosumuzda kullanacağız. İnce bir rendede rendeliyoruz karışımımızın içerisine doğru. Maydanozumuzu da küçük küçük keselim ve onu da içerisine ekleyelim. Şimdi sırada yoğurma vakti. Güzelce hamburger köftemizi yoğuralım. Dışının çok katı olmamasına, biraz sıvı bir kıvam olmasına özen göstereceğiz. O yüzden yaklaşık on dakika kadar yoğurmamız yetecek. Minimum yarım saat kadar dolabımızı dinlendirelim ve şimdi şekil verebiliriz. Ceviz büyüklüğünde dediğimiz bu boyut ölçüsünde bütün köftelerimizi hızlıca yuvarlayalım. Ve köftelerimiz hazır. Bunu makarnamız haşlanırken biraz daha dolapta dinlendirebiliriz. Ve kaynayan suyumuza tuzumuzu, sonrasında da makarnamızı atabiliriz. Burada yarım paket makarna kullandım. Attıktan sonra ufak bir karıştırma işlemi yapmayı unutmuyoruz ve on iki dakika kadar haşlıyoruz. Şimdi sosumuza başlayabiliriz. Biraz önceden kalan yarım soğanımızı burnuaz bir biçimde fare dişi dediğimiz boyutta küçük küçük doğrayalım.
İki diş sarımsağımızı önce üstüne vurarak kabuğundan kolayca kurtaralım. Sonrasında gelişi güzel bir şekilde tak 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 diye doğrayalım. Biberiyemizin bütün yapraklarını alalım, sap bölümünü çöpe atabiliriz ve biberiyemizi de yine aynı boyutta, soğan boyutunda küçücük parçalar halinde keselim. Tavamıza önce zeytinyağımızı ekleyelim. Sonrasında bütün malzemeleri içinde soteleyelim. Şu an bu kokuyu almanızı gerçekten çok isterdim. İçerisine biraz tuz ilave edelim ve sırada domates püremizi içerisine ilave etmekte. Domates püresini güzelce koyalım. Tabii ki isterseniz normal domates de kullanabilirsiniz ama bu domates püreleri benim sosum için gayet ideal ve ben çok beğeniyorum. Biraz da içerisine makarnamızı haşladığımız sudan koyuyoruz. Bu nişastalı su sosun kıvamının daha güzel olmasını ve o birazcık sulu kıvamı makarnamızın içerisine çekmesini sağlayacak. Makarnamızı süzebiliriz. Benim böyle bir ekipmanım var. Direkt tencerenin kapağını kapatıp süzebiliyorum. Bir yandan da köftelerimizi döküm tavamızda kızartabiliriz. Döküm tava bu iş için çok önemli. Eğer varsa kesinlikle tavsiye ediyorum kullanmanızı. Dışarısının katmanının böyle çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Güzelce yağlı tavamızın üzerine köftelerimizi diziyoruz. Süzdüğümüz makarnamızı sosumuzun içerisine güzelce boşaltıyoruz. Ve bir karıştırma işlemi, şu sosun güzelliğine bakar mısınız? Ve köftelerimizi de işte bu döküm tavanın muhteşem çıtır çıtır yapan haliyle çeviriyoruz. Köftemizi biraz daha lezzetlendirmek için tereyağımızı tavamızın içerisine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Birazcık çılgınlık yapmak isterseniz şu tereyağdan, yanık tereyağdan makarnamızın içerisine ekleyebilirsiniz. Ve teker teker şimdi köftelerimizi makarnamızın ve sosumuzun içerisine ilave edebiliriz. Şimdi de güzel bir sunum elde etmek istiyorsanız bir kepçe yardımıyla ve bir maşa yardımıyla servisimizi yapabiliriz. Kepçemizin içerisine maşayı bu şekilde döndürüyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Orada da döndürme işlemini ve çıkarma işlemini şu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında teker teker köfteleri de alabiliriz ve enfes bir köfteli makarna sizlerle. Evet arkadaşlar, enfes bir köfte ve makarna yaptık bugün. Şimdi tadım vakti. İlk önce bir makarnasından şöyle alalım.
Herkesin çocukken aşık olduğu o lezzet. Domatesli makarna ve köftemiz. Hmm. Döküm tavanın o enfes izlemesi bunu farklı bir yere çıkarmış. Siz de bu tarifi evde deneyebilirsiniz. O zaman abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz, bay bay.